Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Simple Present Tense. Simple Present Tense Türkçedeki geniş zamanın karşılığıdır. Geniş zaman nasıl kullanılıyorsa aynısı İngilizce'de Simple Present Tense'de anlatılır. Önce bir yapısına bakalım. Olumlu cümlelerde I, you, we, they özneleri varsa gelen fiiller daima yalın halde olacak olumlu cümlede. He, she, it özneleri varsa gelen fiillere S takısı eklemek zorundayım. Simple Present Tense'in birinci kuralı he, she, it özneleri varsa ve cümle olumluysa S takısı eklemem gerekiyor. Ama I, you, we, they'de hiçbir takı yok. Yalın halde yazıyorum. Olumsuz cümlelerde I, you, we, they öznelerinden sonra olumsuz yapmak için don't getiriyorum. Ondan sonra gelen fiiller yine gördüğünüz gibi yalın. He, she, it öznelerinden sonra olumsuz yapmak için doesn't getiriyorum. Sonra gelen fiiller yine yalın. Burada S takısı vardı he, she, it'te. Olumsuzda S takısı yoktur çünkü zaten doesn't içinde gördüğünüz gibi S takısı var. Bir daha fiillerin sonuna S takısı eklememe gerek yok. O yüzden doesn't'dan sonra gelen fiiller yalın. Yine aynı şekilde don't'tan sonra gelen fiiller de yalın halde. Soru yaparken de yardımcı fiillerimiz olan do ve does cümle başına geliyor. I, you, we, they de do başa geliyor. He, she, it de does başa geliyor. Ondan sonra gelen fiillerin tamamı tamamı yalın halde. Hiçbirinde takı yok. S takısı sadece olumlu cümlede ve he, she, it öznelerinde var. Başka hiçbir yerde S takısı yoktur. Olumsuz yaparken don't, doesn't, soru yaparken de do does cümle başında. Geniş zamanın genel olarak yapısı bu kadar. Örnek verecek olursak I get up early, ben erken kalkarım. I don't get up early, ben erken kalkmam. Do I get up early, ben erken kalkar mıyım? Bu şekilde soru soruluyor. He studies hard, o çok sıkı çalışır. He doesn't study hard, o çok sıkı çalışmaz. Does he study hard? O çok sıkı çalışır mı şeklinde soru soruyoruz. Bu sorulara cevap verirken eğer cevabımız olumluysa yes, he does. Olumsuzsa no, he doesn't şeklinde cevap vereceğim. Yani soru neyle başladıysa cevapta da ondan biri olmak zorunda. Olumluysa olumlu, olumsuzsa olumsuz. Aynı şekilde burada da do you go on holiday every year? Her yıl tatile gider misin? Cevabım olumluysa yes, I do. Do ile sordu, do ile cevap verdim. Olumsuzsa no, I don't şeklinde cevap vereceğim. Yapısı genel olarak bu kadar. Devam edelim.
Sıklık zarflarımız var. Sıklık zarfları bir eylemin ne sıklıkla yapıldığını anlatıyor. Yine bunlar geniş zamanda kullanılan yapılardır. Genelde öznelerden sonra gelirler. Yani özne ile fiilin arasında yer alır. Buradaki gördüğümüz sıklık zarfları. Always en sık olandan en az sık olana doğru dizdik. Always daima, her zaman demektir. Usually genellikle. Bu ikisi aynı. Generally. Often, frequently aynı. Sometimes bazen, rarely, seldom ikisi de aynı. Nadiren. Hardly ever ile never bu önemli. Bu ikisi olumsuz anlamda. Yani olumlu cümleye geliyor. Anlamı olumsuz yapıyor. Hardly ever neredeyse hiç demek. Never da hiç demek. Bu anlamlara geliyor. Dediğimiz gibi özne ile fiilin arasında yer alacak. I always get up early. Ben daima erken kalkarım. Her zaman yaptığım şey. She often goes to the cinema with her friends. Sık sık arkadaşlarıyla sinemaya gider. Yine öznenin hemen ardından geldi. They usually go to the gym after school. Okuldan sonra genellikle spor salonuna giderler. We rarely play basketball. Biz nadiren basketbol oynarız. Yine öznenin hemen ardından. Hardly ever var. Cümleyi olumsuz yapacak. We hardly ever he hardly ever studies German. O neredeyse hiç Almanca çalışmaz. Olumlu cümleye gelir. Anlamı olumsuz yapar. Jack never smokes. Jack asla sigara içmez. Baktığımız zaman cümlede doesn't yok ama anlam olarak never geldiği için olumsuz oluyor. Ve yapısı olumlu olduğu için burada s takısını almak zorunda. Doesn't gelseydi s takısı gelmeyecekti. Ama never koyup anlamını olumsuz yaptığımda yine s takısını koymak zorundayım. Sıklık zarflarımız bunlar. Bunları gördüğümüzde cümlede o cümlenin geniş zaman olduğunu ve daha önce gördüğümüz kurallara göre yapılması gerektiğini anlayacağız. Sıklık zarfları haricinde zaman ifadelerimiz var. Zaman ifadeleri genelde cümle sonuna gelir. Bazen cümle başına da gelebilir. Cümle başına gelirse virgülle cümleden ayırmamız gerekecek. Every day, every zaten her demek kendi başına. Sonuna istediğimiz zaman ifadesini koyabiliriz. Every day, every week, every month, every year, every morning. Her gün, her hafta, her ay, her yıl, her sabah, her akşam çoğaltılabilir. Bunun haricinde once, twice, three times bu şekilde kurduğumuz zaman ifadeleri var. Mesela once a week dediğimizde haftada bir kez. Twice a month ayda iki kez. Yılda üç kez. Three times'tan sonra four times, five times, six times diye devam eder. İstediğimiz şekilde söyleyebiliriz. Mesela yılda on kez dersek ten times a year şeklinde söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi cümle başında ya da cümle sonunda kullanılabilirler. He plays tennis every day. O her gün tenis oynar. She goes shopping every month. Her ay alışverişe gider. Mary and Jack go to the theater once a month. Mary ve Jack ayda bir kez tiyatroya giderler. Burada iki kişi olduğu için S takısı almadı. Yani burası aslında they.
Ve once a month kullandık. The world turns around the sun once a year. Dünya güneşin etrafında yılda bir kez döner. The world it olduğu için burada s takısını aldı ve cümle olumlu. Zaman ifadelerimiz bunlar. Yine bunları da gördüğümüzde cümlelerin geniş zaman olduğunu anlayacağız. Alıştırmalarımıza bakalım. İlk cümleyi olumlu yapacağız. Öznemiz we. Sometimes'ı gördük. Geniş zaman bir cümle. Parantez içinde read var. Bu read'i we'ye göre çekimleyeceğim geniş zamanda. We'den sonra gelen fiiller yalın haldeydi. O zaman read'i olduğu gibi yazacağım. Biz bazen kitap okuruz. Emily öznemiz, yani she. She'de fiiller s takısı alıyordu, cümle olumlu. O yüzden go fiiline s takısını ekledim. O sık sık diskoya gider. Öznemiz it. Cümle olumlu. Olumsuz bir şey yok. Ve geniş zaman usually. Geniş zamanda yapacağım. It'ten sonra gelen fiillere s takısı ekliyorduk. Rains. Peter and his sister. Peter ve onun kız kardeşi. Burada iki kişi var. O zaman burası onlardır. Yani they'dir. They'den sonra gelen fiil yalın olmalı. Cümleye bakıyorum. Olumsuz bir şey yok. Olumlu yapacağım. Yalın halde wash fiilini yazdım. Peter ve kız kardeşi arabalarını her pazar yıkarlar. Burada olumsuz yapacağım. I'dan sonra olumsuz yapmak için don't getirmem gerekiyor. Hurry fiilini olduğu gibi yazıyorum. I don't hurry to the bus stop every morning. Her sabah otobüs durağına gitmek için acele etmem. Burada soru soracağım. Soru işaretim var. O dondurma sever mi diyeceğim. Öznemiz she. Soru yapmak için she olduğunda başa does gelirdi. Like fiilini olduğu gibi yazıyorum. Çünkü zaten burada s takısı var. S takısı koymayacağım. Maggie she'dir. Olumsuz yap demiş. She olduğu için olumsuzlarda doesn't gelir. Want fiilin olduğu gibi yazarım. S takısı almaz çünkü burada zaten S takısı var. Yine soru yapacağım. Öznemiz you. You da başa do gelirdi. Ondan sonra miss fiilini yalın halde yazacağım. Geniş zaman tamamı bu kadardır. Eğer sorunuz varsa bana alttan sorabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.